Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok korkunç, ürpertici, tüyleri diken diken eden bir video ile sizin karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çizgi filmlerin enteresan bölümlerini, enteresan son bölümlerini izleyeceğiz. Gerçekten çok ilginç ve korkutucu, gerçekten böyle tüyleri diken diken eden bölümler var arkadaşlar. Hatta bunların bazıları televizyonlarda yayınlanmış acayip acayip bölümler. Evet arkadaşlar, ilk video Sünger Bob'tan bir bölüm, Squidward'ın intiharı kayıp bölümü olarak geçiyor. Başlangıcı böyle. Şu an bir ses yok. Ses birden geldi biraz. Birazcık korktum.
I wonder who that could be.
Çok değişik ya. Bak birden çıkıyor. Yok oldu. Ne oldu? Çok anlamsız bir bölüm. Mesela konuşuyor, sesi gelmiyor.
The red mist is coming.
Adamın gözleri kıpkırmızı. Yine ses yok.
SpongeBob.
Ve gülüşmeler var şu an.
Will you two knock it off? I have a concert to practice for.
Evet, ağlıyorlar, sesleri gelmiyor. Bu arada ilginç olan da ne biliyorsunuz mu? Bu Squidward'ın gerçek sesi, yani gerçek birebir çizgi filmdeki sesin aynısı. Devam edelim. Ağlıyorlar, ses yok. Şu an çok garip sesler çıkıyor. Ekran kırmızı oldu. Gözleri kanlandı. Nereye gidiyor abi bunlar? Squidward herhalde bir konser gibi bir şey yapıyor. Oraya gidiyorlar.
Ladies and gentlefish, Bikini Bottom's Community Rec Center is proud to present Squidward Tentacles.
Gözleri kanlı hala. O bir ürperdim ben ya. Tüylerim diken diken oldu. Hepsi bunu kötülüyor böyle, beğenmiyor çaldığı şeyi ve gidiyorlar. Bu da böyle bunalıma giriyor herhalde. Çok garip bir bölüm ya. Böyle devam ediyor. Şurada kırmızı bir ekran giriyor. Araya böyle ufak tefek sahneler giriyor. Şu an ekran donmuş bildiğim, böyle duruyor, böyle böyle durup duruyor. Allah kahretsin, ne biçim bölüm bu ya? Altıma sıçtım, böyle bölüm mü olur ya? Ve ağlıyor işte. Şöyle garip garip şeyler var. Çok garip sesler var ya. Gerçekten bayağı korkutucu ya.
Çok da rahatsız edeceğini. Kırmızı ekran geliyor. Ve sonunda kanlı bir şekilde yerde yatıyor. İntihar etmiş herhalde. Bölümün başlığından anlaşılacağı gibi intihar etmiş. Böyle bir bölüm var mı? Gerçekten yayınlanmış mı bilmiyorum. Ama büyük ihtimal başka bölümlerden birleştirmişlerdir o sesleri falan. Normalde böyle bir bölüm yoktur bence. Evet arkadaşlar, ikinci video Gumball'dan bir sahne. Bu da çok enteresan bir bölüm. Hatta bunun hikayesi var. Cartoon Network'ta sadece gece 12'de bir kere yayınlanmış bir bölüm. İzleyenler var, izlemeyenler var, sahte olduğunu söyleyenler var. Bu bölümü yayınlandığı akşam izledim diyenler var. Hatta Cartoon Network yapımcıları bunun hakkında konuşmuş işte, böyle bir bölüm yok, yalan, uydurmaca. Ama bence şöyle bir şey olabilir. Cartoon Network o gece hacklenmiştir ve bu bölümü yayınlamışlardır. Bu da diğeri gibi çok korkutucu bir bölüm. Yani bunu izleyen çocuğun psikoloji kesin bozulur. Açalım. Başlangıcı böyle hafif bozulmalar var. The Grieving. Bölümün adı The Grieving. Ne anlama geliyor bir bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bölümün adı Kedermiş. Bölümün başında Gumball böyle okulda sanırsam böyle köşeye bakıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Böyle birkaç dakika boyunca sadece köşeye bakıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra babası geliyor ve babası böyle rahatsız edici bir şekilde ağlıyor. Başka yaptığı bir şey yok. Sonra annesi geliyor. Gumball'un annesi geliyor. O da ağlamaya başlıyor Richard'la birlikte. Birlikte ağlıyorlar ve çok gerçekten baya bir kötü bir ses var. Baya rahatsız oldum ben ya. Abi geç. Ondan sonra şuraya yazı filan giriyor. You children, Anais and Darwin. Burada Gumball'ın annesi müdürle konuşuyor. Senin çocukların Anais, Darwin kayıp filan diyor. Anladığım kadarıyla öyle bir şey diyor. Ondan sonra annesi you have to go fucking something falan falan bir şeyler diyor işte, sinirleniyor. İşte müdürle bir konuşma geçiyor aralarında. Ondan sonra bak burası acayip korkunç. Şu arkadaki çift gözleri görüyor musunuz? Bir sürü bir sürü çift göz var. Bir de burada Anais'in kafası var. Yani cesedi. Böyle korkutucu bir müziği var. Sonra bak burada da ikinci sahnede de Darwin var ve Darwin'in gözü ve iç organları başka bir yerde. Darwin burada, iç organları ve gözü başka bir yerde. Onlardan sonra da Gumball böyle kendini asmış bir şekilde duruyor böyle. Ve bitiyor.
Bu gerçekten yayınlamaları çok ilginç bir şey. Düşünsenize binlerce çocuk gece saat 12'de bu bölümü izliyor. O çocukların psikolojisi nasıl bozulmuştur. Evet arkadaşlar, bunlar çizgi filmlerin korkutucu bölümleriydi. Şimdi de çizgi filmlerin enteresan son bölümlerine bakalım. Tom ve Jerry son bölümünde ne oluyor? Tom gidiyor, evlenme teklifi ediyor kediye. Kedi ve kabul etmiyor sanırsam. Ondan sonra bütün parası ne var ne yoksa onlarla gidiyor, bir yüzük alıyor. Bu çocuğu da beğenmiyor, daha büyük bir yüzük gösteriyor. Ondan sonra Tom bütün mal varlığını vererek bir araba alıyor.
Cost him an
Şöyle bir... Bu ne lan? Böyle arabalı bir kedi geliyor, o da onu tercih ediyor. Ben olsam ben de onu tercih ederim şimdi Tom, kusura bakma da. Böyle araba mı olur lan? Düşünsene bundan sokakta gezdiğin ne şeklin olur ha, kocaman 500 metre araba, balina gibisin anasını satayım.
Tom went downhill fast after that. Tom went downhill fast after that.
Şöyle şöyle git.
He started drinking.
Tom burada baya baya bunalıma giriyor. Süt içiyor.
The story of a cat with a broken heart.
Ondan sonra geliyor buraya, tren raylarına oturuyor, treni bekliyor, ölmeyi bekliyor, intihar edecek.
Too bad everybody doesn't have a girl like mine.
Jerry de burada onun haline yanıyor ama onun da bir sevgilisi var.
A girl that loved bit of a true blue, ever loving heart.
Fotoğrafını öpüyor, kokluyor. Ondan sonra onu da başkasından görünce Tom'un yanına geliyor ve oturuyor. Birlikte ölümü bekliyorlar. Aga be, yılların çizgi filmi nasıl böyle bitebilir ya? Niye hiç mutluya bağlamayı düşünmediniz de direkt böyle bitirmek kararı aldınız? Bu çizgi filmlerin yapanın kesin böyle psikolojik sorunu falan olması lazım. Evet arkadaşlar, sıradaki bölüm hatırlar mısınız? Böyle bir çakal vardı, bir tane de deve kuşu vardı. Bu çakal durmadan deve kuşunu kovalardı, yakalamaya çalışırdı. Şimdi de bunun son bölümüne bakalım. Her zamanki gibi böyle hani duvardan geçme muhabbeti vardı ya bu çizgi filmde. Ama bu sefer geçemiyor. Ben bunun da kafasını s**eyim. O kadar bombalara, tuzaklara para veriyor. Vereceği paraya kaç tane böyle kuş yerdi. Sonunda yakalıyor işte böyle. TNT ile patlatıyor ve maga be. Bu da yılların çizgi filmi ya. Küçükken izlerdim ben bunu. CD'leri vardı bende. Ve bitiyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha çok böyle korku tarzı videolar gelsin mi ister misiniz? Eğer isterseniz videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.